Gazeteci Nihat Durmuş neden tutuklandı? O hal kapsamında kapatılan gazetelerden biri de İskenderun Olay Gazetesi. Bu durum İskenderun halkı tarafından hala şaşkınlıkla karşılanmaktadır. Özellikle dürüst ve ahlaklı çizgisinden ödün vermeyen gazeteci Nihat Durmuş'un FETÖ gibi alçak, silahlı bir terör örgütüne üyelik gerekçesiyle tutuklanması bu şaşkınlığı bir kat daha arttırdı. Hiçbir delil yok. bin dokuz yüz seksen sekizden bu yana yayın çizgisini bozmamış, demokrasi, hukuk ve evrensel basın yayın ilkelerinden sapmamış, özellikle FETÖ gibi alçak bir yapının gazetesi hiç olmamış olan Olay Gazetesi, matbaa ve bürosunda yapılan aramalarda bu yapılanmayla ilgili hiçbir yayın veya döküman bulunmamış olmasına rağmen böyle bir suçlamayla karşı karşıya gelmesi akıllara birçok soru işareti getiriyor. Verilen karar yargıya gölge düşürüyor. Özellikle İskenderun Sulh Ceza Hakimliği'nin verdiği karar bağımsız yargıya gölge düşürmektedir. Gazeteci Nihat Durmuş'la birlikte silahlı terör örgütüne üye olmakla suçlanan ve aynı mahkemede ve aynı hakim tarafından sorgulanan Yakup G'nin Zaman Gazetesi, Sızıntı Dergisi, Fethullah Gülen C D'si ve çocuklarının Fen Dershanesi'ndeki öğrencileri olmasına rağmen hakim Ahmet Hamdi Kasapoğlu tarafından adli kontrol şartıyla serbest bırakılmasına ve gazeteci Nihat Durmuş'un tutuklanması akıllarda ciddi soru işaretleri bırakıyor. Üstelik Nihat Durmuş demokrasi nöbetindeydi. Gazeteci Nihat Durmuş'un sosyal demokrat kimliği ve yıllarca cemaat ve cemaat gibi yapılara karşı mücadele vermiş, on beş Temmuz darbesinde sokaklara çıkarak sabahlara kadar darbe karşısında durmuş birinin FETÖ terör çetesiyle ilişkilendirilmesi akıllara ziyan bir durumdur. A K P milletvekili ve belediye başkanı ile birlikte teröre karşı mücadele etti. Darbe karşıtı demokrasi nöbetinde İskenderun'da AK Parti Hatay Milletvekili Orhan Karasayar ve İskenderun Belediye Başkanı Seyfi Dingil'le birlikte İskenderun Meydanı'nda sabahlamış ve bu terör yapılanmasına karşı ortak mücadele vermiş olan Olay Gazetesi'nin yayın yönetmeni Nihat Durmuş'un tutuklanarak cezaevine konulması hem Türk demokrasisi adına hem de Türk basın tarihi adına büyük bir leke olarak geçecektir. Özellikle Hatay Valiliğine şunu sormak istiyoruz. Ne gerekçeyle? Bakanlar Kurulu tarafından onaylanan ve kanun hükmünde kararname olarak yürürlüğe giren gazetelerin kapatılması kararı verilmeden önce Hatay Valiliği İskenderun Olay Gazetesi'ni hangi gerekçeyle ve hangi maddi temellere dayanarak FETÖ terör örgütü ile ilişkilendirmiş ve Ankara'ya bildirmiştir? Ki bunu açıklamak Hatay Valiliği'nin görevidir. Ama bizdeki oluşan düşünceye göre Hatay Valiliği bu olayda bir yanılgıya düşmüş ve bu yanılgıdan en kısa sürede çıkacağını ummaktayız. Evet, özellikle Hatay Valiliği olmak üzere Türk Yargı Teşkilatı yaşanmış olan bu yanlışı bir an önce görmeli ve gazeteci Nihat Durmuş da hemen özgürlüğüne kavuşmalıdır.